Mahiyetteki önergeler üzerinde ilk söz talebi Sayın Aylin Cesur'un. Sayın Cesur buyurun. Benim burada olduğumu unutmayın Sayın Cesur.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Evet, yine bir torba getirdiniz. İktidar artık seçim iktidarı. Bakalım bu torbada neler var seçime giderken. Geçen hafta sözleşmelileri kadroya aldık hep beraber burada. Ama alelacele o kadar hızlı getirmişsiniz ki kanunu, birçok grubu unutmuşsunuz. Hatta kahraman uzman çavuşlarımızı unutmuşsunuz. Ve ben birkaç gün önce Şırnak'taydım. Şırnak'ı unutmuşsunuz değerli arkadaşlar. Perişan Şırnak halkı ve yoksul, enflasyonla boğuşuyor. Diyeceksiniz ki herkes öyle zaten, Türkiye'de herkes perişan. E öyle, haklısınız, herkes zor durumda da ne oluyor biliyor musunuz? Yoksulluğun pençesine düşürünce milleti en çok kadınlar ve çocuklar yoksullaşıyor ve en çok daha çok ihtimam göstermemiz gereken Doğu ve Güneydoğu insanımız can çekişiyor. Unutmuşsunuz Şırnak'ta. Ben yirmi beş sene önce Sayın Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'le gitmiştim. O zaman Şırnak'ta ne varsa hala aynı Şırnak. Ve üzerine tabii halk şikayetçi fark olarak, üzerine hiçbir şey yapılmamış, hastane yapılmış, içi boş, alet yok, doktor yok diyor vatandaş. Ve hükümet binaları, adliyeler yapılmış, böyle büyük büyük binalar yapılmış ama içinde adalet arıyor vatandaş, adalet yok. Şimdi hükümet binaları, adliyeler, bunlar iyi de selam verdiğim anda herkes, vatandaş haykırıyor, şikayetini söylüyor. İşsiziz diyor mesela. Kömür işletmesi ruhsatları tekelleşti diyor. Yıkılan konutların işyerlerinin yerine metrekaresi küçültülmüş TOKİ yapıları yapıldı. Yıllar geçti, hala bir kısım tapuların dağıtıldığı, neye göre dağıtıldığının belli olmadığı iş yerleri için yasal kura çekilmediğini, hatta davet bile edilmediklerini söylüyor vatandaş. Ve ben bunu merkezden bahsediyorum. Ha, Şırnak merkezden, Cumhuriyet Meydanı'ndan bahsediyorum. Bitik. Evet, az kaldı. Ben buradan Beytüşşebap'ta, Cizre'de, Güçlükonak'ta, İdil'de, Silopi'de, Uludere'de oturan ve devletin baba gibi elini tutmasını bekleyen değerli kardeşlerime sesleniyorum. Az kaldı. Biz sorunlarınızı biliyoruz. Antalya'da, Kocaeli'nde, İzmir'de yaşayan vatandaşların neleri varsa siz onları, onların iyi şartlarda yaşayanların şartlarını hak ediyorsunuz. Türkiye'nin her köşesindeki ve her kişisine eşit devlet anlayışıyla insanca yaşam koşullarını sağlayacağımıza biz İYİ Parti olarak söz veriyoruz. yirmi yıllık devri iktidarınızda memuru da, özel sektör çalışanını da, asgari ücretliyi de sıkıntıda ve yoksullukta eşitlediniz. Eşitlik anlayışınız bu maalesef. Ve hepsi temel ihtiyaçlarını karşılama zorluğu içindeler. Emekliyi saymıyorum bile. Onlara hala siz ölün diyorsunuz son yaptığınız zamlar. Onu da geçenlerde geçirdik.
Ve bırakın ev almayı, araba almayı, faturalarını, kirasını ödeyemiyor vatandaş. Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası'nın iki bin yirmi ikide anket yapmış. Çalışanlarının yüzde kırk yedisi kirada. Ve sağlık çalışanlarının yüzde doksan altısının artık ev alma umudu yok. Umudu, hayallerini bitirmişsiniz. Yurt çıkmamış, kira giderini karşılayamayan öğrenciler kayıtlarını donduruyorlar, evlerine gidiyorlar. Ve eskiden yerleştirme puanlarına bakınca K P S S puanlarına doğu illeri veya taşra, küçük şehirler tercih edilmezdi. Şimdi tam tersine dönmüş. İnsanlar masraflarını karşılayamadıkları için büyük şehirlerde düşük puanlarla artık yerleşiyorlar. Çünkü büyük şehirlerde en düşük kira yedi sekiz bin lira olmuş. Ne yapıyor bu insanlar arkadaşlar? Umrunuzda mı? Hani seçimle ilgili bu kanunları çıkarıyorsunuz da kirasını ödeyemiyor vatandaş aldığı maaşlarıyla veya gelirleriyle. Bahçeşehir Üniversitesi iki bin yirmi iki Kasım'da bir rapor yayınladı. Ülkemizde kiraların yüzde yüz altmış sekiz arttığını söylüyor. Ve bu TÜİK'in açıkladığı şu yüzde seksen dörtlük enflasyonun tam iki katı. Başka bir şey söylemeye de gerek yok ama yine TÜİK'e göre konut sahibi olma oranı yüzde yetmiş üç, iki bin ikide, iki bin ikide yüzde yetmiş üç, bugün yüzde elli yediye düşürmüşsünüz. Siz yaptınız bunu yirmi senede. İnsanların o zaman hayali vardı, şimdi hayalleri de yok. Ve bu işçilerde, emekçilerde yüzde kırk iki. Orta ve dar gelirlinin konut ve barınma sorununu çözmesi, kamu yararına yönelik proje üretmesi gereken TOKİ, sermaye temelli bir politika geliştirmiş. En alt gelir grubundan konut sahibi olanların oranı yüzde iki buçuk. TOKİ konutların yüzde on yedisini dar gelirliler için üretiyor. Gayrimenkul yatırımcılara kar odaklı lüks projeler yapıyor artık TOKİ. Ve şimdi seçim iktidarı da TOKİ aracılığıyla sosyal konut projesi orta gelir grubunda olanlara yönelik yeni bir konut finansman modeli başlattı. Bu orta gelir grubuna yönelik modele göre orta sınıfa giren ve konut sahibi olmayanlara kamu destekli düşük faizli kredi kullandırılacak. Hangi gelir grubu buna giriyor? Bakıyoruz, yok öyle bir grup. Nebati'nin açıklamasına göre Sayın Bakan'ın aylık geliri İstanbul
Tamamlayın sözlerinizi.
Teşekkür ederim. İstanbul için seksen bin, Ankara ve İzmir için altmış beş bin, diğer bölgeler için kırk beş bin liraya kadar olanlar orta gelir sayılmış. Kim bunlar? Kim bunlar değerli arkadaşlar? Şimdi çıkın deyin ki bakın dürüst bir şekilde kriz var. Biz inşaat sektörünü ayakta tutmamız lazım. Bunun için çıkardık bu kanunda değil. En azından o zaman aa iyi filan hani diyenler olur. Dünyada konut fiyatları ve kiralarda bizi birinci yaptınız. Knight Frank Küresel Konut Fiyat Endeksi iki bin yirmi iki üçüncü çeyrek verilerine göre yüz seksen dokuz ile elli altı ülke arasında biz birinciyiz. Estonya ikinci, aramızda yüzde yirmi yedi inanılmaz bir uçurum var. Ve dünyada konut fiyatlarının arttığı on şehirden üç tanesi Ankara, İzmir ve İstanbul. Bu hale gelmişiz. Şimdi ben sanmıyorum ama seçim iktidarına sesleniyorum dostane. Tarımı bitiren politikalarla, TÜİK ve TOKİ mucitlerinin projeleriyle siz seçime bu üç T ile giderseniz
Evet Sayın Cesur, süreniz tamamlandı.